Herkese merhaba. Ben Gönül Bıyıklıoğlu Uysal. Bugün iki tane pedi inceleyeceğiz ve yine bir soruyu cevaplayacağız. Pedlere geçmeden önce soruyu cevaplamak istiyorum. Başlıkta da gördüğünüz üzere şöyle bir sorumuz var. Hangi ped sağlıklıdır ya da en sağlıklı ped hangisidir gibi bir soru. Bu soru genelde aklımıza geliyor değil mi? Bazen benim pet reyonlarında karşılaştığım insanlarla sohbetlerimde de bu soruyu duyuyorum. Bu sorunun iki zıt anlama gelen aynı cevabı var aslında. Cevabım bir tanesi hepsi sağlıksız. Cevabın diğeri hepsi sağlıklı. <laughs> Çok saçma mı oldu? Saçma değil. Neden saçma değil? Bütün petler denetimlerden geçirilerek üretiliyorlar. Piyasada varsa eğer bu pet kullanılabilir anlamına gelir. Pedi kullanırken bizim yapacaklarımız aslında pedi sağlıklı ya da sağlıksız hale getirir. Yani en güvendiğimiz pedi bile biz doğru kullanmazsak sağlıksız hale gelir. Bu da ped kaç saatte bir değiştirilmeli diye bir videom vardı. Eğer izlediyseniz orada cevabı var. Tekrar burada söyleyebilirim. Tüm petlerin üzerine bakarsanız eğer 3-4 saatte bir mutlaka değiştirilmesi gerektiği yazar. Çünkü bunlar sonsuz miktarda bir kanı diyeyim, sıvıyı emmek üzere yapılmamışlardır. Ve vücudumuzdan atık şeklinde çıkan kanama biriktiği sürece durduğu her yerde, her pedin içinde, her durumda bakteri üretecektir. Ve bu da bizim vücudumuza girecek olan bakterilerle sağlığımızın bozulması anlamına gelir. Yani öncelikle bizim düşünmemiz gereken şey aslında hangi ped sağlıklıdır gibi bir soru değil, biz pedi doğru kullanıyor muyuz? Burada neydi? Daha önce o ped videomda yine vardı ama burada yine söyleyeceğim. Petleri kullanırken hani sık değiştirmek. İlk zamanlar özellikle her tuvalete gidildiğinde mutlaka mutlaka pedin değiştirilmesi. Yani kanamalı bir pedi tekrar taktığınızda pansuman yapılmış bir maddeyi tekrar koymuş oluyorsunuz geriye. Bu asla yapılmamalı. Burada bana bazen eleştiriler geldi. Dediler ki çok pahalı. Ben de o nedenle gittim piyasadaki en uygun iki tane fiyatlı iki tane pedi alıp geldim. Şimdi bakalım alışveriş videoma.
Холодный кофе еще
25 kuruş paket.
Tekrardan buraya hoş geldiniz. Fiyatlar gerçekten inanılmaz. Ve 10 tane var içinde. Şu an fiyat söylemiyorum. <laughs> Videoda göründü gerçi ama yani ne zaman hangi yıl izlediğinizi bilmiyorum. Fiyatlar sürekli değişebiliyorlar. Aslında şurada bakıldığına göre mesela bunun içinde 10 tane var. Bu normal olanı. Fakat ben işte bu A101'in pedi, bu da BİM'in pediydi. Hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlamayayım ama öyle olmalı. Bunların sadece tek boylarını ben her iki markette de bulabildim. Hani mesela burada da baktığınızda sanki 5, 4 tane, bunun da 5 tane boyu varmış gibi ama varsa da benim alışveriş yaptığım marketlerde ya da diğerlerinde ben göremedim, bulamadım. Bu petlerin bu kadar uygun fiyatlı olmasının bence bir sebebi de paketlenme şekilleri. Her ikisi de aynı şekilde paketlenmiş. Bu arada farklı fabrikalarda, farklı şehirlerde üretilmişler. Türkiye'de üretilmişler. Öncelikle şöyle A101'in pedi, hani paketleme dediğim zaman şunu çıkardığımda daha iyi anlaşılacak. Bakar mısınız? Herhangi bir katlama yok. Ped tamamen bu şekilde düz olarak, yani paketlenmemiş, ayrıca bir paket oluşmamış şekilde çıkıyor. Ve şurada dikkat ederseniz ben bunu çantada taşırken de evet üzerine toz olmuş. Ya düzgün taşımamışım. <laughs> Buraya koyalım. Bunu taşımak zorunda kaldım ben deneyimleyebilmek için. Yani taşımak için değil de aslında hani evde koyup evde daha rahat kullanılabilir bir pet bu. Hani ekonomi yeri nerede derseniz de hani o her tuvalete gittiğinizde değiştirmeniz gerekiyor olayı var ya. Eğer onun için ekonomik gelmiyorsa size sürekli kullandığınız pediniz, böyle bir şey alıp daha sık değiştirebilirsiniz. Ama tabii ki bunun gerçekten de süresi kısa her ikisinin de. Çünkü içleri pamuk. Tamamen pamuk. Şu da bir özelliği özellikle söylemek istiyorum. Şurada da şey varmış, yazıyormuş, sonra dikkatimi çekti. İpeksi doku diyor. Aynen şurada bir ipeksi doku özelliği var bunda. Kullandığınız zaman böyle nasıl diyeyim, çok hoş bir his veriyor. İçinde sadece pamuk var zaten. Başka herhangi hani bazı petlerde şey var ya böyle nasıl diyeyim, özel maddeler falan oluyor ya. Bunda öyle bir şey yok. Sadece pamuk var içinde. Takarken de şu şekilde açıyorsunuz. Tabii iki aşamalı gibi bu. Öbürününki daha çok hoşuma gitti. Onu da göstereceğim size. Şurayı kaldırıyorsunuz. İç çamaşırınıza bu bölümü yapıştırdıktan sonra bunları ayırıp tekrardan yapıştırmanız gerekiyor. Dediğim gibi bir iki aşamalı gibi bir olayı var.
A101'in LaBelle'de ise şöyle bir özellik var. Bunu daha çok sevdim ben. Neden daha çok sevdim? Bunu çıkarıyorsunuz. Şöyle yapıştırıyorsunuz. Sonrasında bu bölüm üstte. Hani şunda böyle alttan açmaya çalışıyorsunuz falan ya, biraz dolambaçlı bir olay var. Ama bunu yapıştırdınız iç çamaşırınıza. Şu şekilde açıp yanlara açarak çamaşırınıza yapıştırabiliyorsunuz. Yine bunun da yapısı bakın şöyle, içi pamuk. Şunlar sanki buradan tutturulmuş gibi ama kullanırken öyle olmuyor. Yani o yüzden de zaten gittiğinizde değiştirmeniz <laughs> gerekiyor. Buraları kalkmış oluyor. Fakat ekonomik, sürekli değiştirmek istiyorum, ekonomik bir ped arıyorum diyenler için bu iki ped çözüm olabilir. Ama tabii ki dediğim gibi evet, evde kullanmalısınız. Bir yerden bir yere taşırken de özel bir poşete falan konulmalı. Yani ben de dikkat edemeyebilirim. Ben de dikkat edememişim ve üzerinde tozlar bulduk biliyorsunuz ki. Çünkü şu şekilde açtığınızda burası açık oluyor. Ama bu nasıl benim banyomda olsaydı, oradan alıp alıp kullanıyor olsaydım gayet de kullanılabilir bir ped. Her ikisi de. Şu Bim'inkinin yüzey özelliğini deneyimleyebilirsiniz. Çok hoş bir ten teması var vücutla. Evet, bugünkü videomuzda anlatacaklarım, benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz de katkılarınızı yoruma bırakabilirsiniz. Önceden diyordum farklı ped isimleri yazarsanız deneyeceğim diye. Yazan herkese çok teşekkür ediyorum ama yetişemiyorum. Hani sırayla yavaş yavaş ben de diğer petleri deneyimleyip burada paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın.